Merhaba arkadaşlar yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı isimli romantik komedi dizisinden iki sezon sonra yeniden ekranlara dönüşü hayranlarının büyük bir heyecana sürkledi. Oyuncunun başrollerinden yer aldığı Bambaşka Biri isimli dizide hazırlıkları yoğun bir tempo ile devam ediyor. Bambaşka biri dizisi ile birlikte Burak Deniz ile yeniden partner olan Hande Erçel, yıllar önce yayınlanan Aşk Laftan Anlamaz dizisinde bu yana büyük deneyimler elde etti. Genç bir hayran kitlesi peşinde sürükleyen oyuncu, sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok farklı ülkesinde de geniş hayran kitlesine sahip.